Merhaba arkadaşlar. Benim Renkli Dünyam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ta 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 tam diyorum. Size bir sürprizim var. Bakın.
Ayşe elimde sürüyor.
Bakın.
Benimki şöyle.
Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunu sündüreceğim. Arif'inki sünüyor. Bakın arkadaşlar.
Benimki
<gasps> Koptu. <laughs> Kopar.
Zeynep neden koparttın? Ben de kendim koparttım. Ben de senin tarafına hiçbir şey yok.
Ben bunu şurada oynayacağım.
O zaman ben senin tarafına hiçbir şey yapmam.
Siz abone olun. Arif'in kanalına abone olmayı unutmayın. Bak dedim, gördün mü? Şimdi sümüklü böcek yapacağım.
Ben yapabiliyorum.
Osmanlı tokadı. Arkadaşlar bana kimse abone olmuyor.
Ben en güçlü şey Arif'in
Ben herkese abone olun diyorum kanalımda Enes Batur'a. Dur, Enes Batur'a herkese abone olun diyorum ama siz abone olmuyorsunuz. Bana niye abone olmuyorsunuz?
Ama Arif'inkisi hiç yumuşak değil. Yo, çok yumuşak. Ay benimkisine böyle.
Burada anne YouTube çekiyorum ve şu an alamazsın.
Hiç yumuşak değil.
Telefonunu bilmiyorum anne.
Bu senin annenin telefonu.
Yok, telefon değil ki bu.
Ne?
Bak. Kamera. Bakın arkadaşlar. Sümüklü böcek.
Aferin.
Ver ablacığım.
Danarımı salongoz. Daha düz. <laughs> Balık olup olup duruyor.
Arkadaşlar şimdi size bir şey yapacağım.
Sonra da salongozlarımızı hoş geldiniz diyeceğiz. Değil mi?
Tövbe estağfurullah. Salyangoz kanalı mı?
Oy. Hep sandım.
Arkadaşlar bir şeyler oluyordu. Ne oluyordu?
Bakın ben de
Arkadaşlar ben şimdi uzun bir tane ip gibi ya bir şey yapıp geliyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle bir tane şey yapıyorum. Tıks tıks oynuyorum. Bakın burada ip yaptım. Şöyle upuzun dur. Bakın buradan başlıyor, şöyle yapayım bakın. Dur. Dur. Buradan başlıyor. Şöyle gidiyor, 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 gidiyor. Dur şöyle yapayım, dur şöyle. Şöyle gidiyor ta şuraya kadar bir şey. Böyle arkadaşlar görün. Şurada da Ayşe var. Ayşe'de göstereyim. Neyse.
Neyse arkadaşlar. Ben şimdi bununla size bir şey yapacağım. Yapayım mı? Ondan sonra geleyim mi? Yapıp mı geleyim?
Zeynep benim cinne de benim cinne Zeynep benim
Neyse ben yapıp geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben orayı kopardım. Kalın bir şey yaptım. Küçük bir kaka. <laughs> Şimdi biz sizlere bunun sarısını ve pembesini de göstereceğim. Arkadaşlar ben size iki tane kaka yaptım. <laughs> İki tane kaka yaptım. Ayşe Hanım kaka yapmıyor. Yani öyle <laughs> demek istemedim arkadaşlar.
kaka ayıp ama.
Yani yapmak için başka ne yapabilirim? Şu an diyorsunuz kalp yapın. Evet, kalp yapacağım.
Zeynep benim cinni versene.
Al bakalım, kalp yapacağım.
Benim cinni de versene.
Ben kalp yapıp geliyorum.
Ne zaten ben yapacağım.
Arkadaşlar ne olur kalp atın, ne olur beni seven kişilere kalp atacağım.
Yok. Yapacağım zaten ben.
Pıt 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 mavi mavi kalpler atacağım. Tık tık tık. Pat pat pat. Pat pat pat. Pat pat pat. Tık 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 tık. Benim kalbim işte burada. Yarısı sen, yarısı benim. Birleşince bir tüm ve YouTube kanalını sembol ediyoruz. Seni seviyorum. İyi kal. Hep yanımda kalacaksın.
Zeynep bana da yapsana.
Tamam.
Zeynep
Görüşürüz. Herkesi seviyorum. Kucak dolu sevgiler, saygılar gönderiyorum herkese.
ben zaten kendim kalp yapıp.
Bana abone olan kişilere herkese kalp atacağım. Benim hesabım açık olmadığı için Arif'in kanalına abone olabilirsiniz. Yeni bir YouTube kanalı yapacağım arkadaşlar. Ona da abone olun, tamam mı? Onun adı neydi?
Limon tapa.
Benim renkli dünyam onun adı. <laughs> Sizi seviyorum. İyi kalın.
Limonlu tapa.